Çocuklar sessiz olun. Bugün Baldi'yi ifşa edeceğiz. Baldi'nin sevgilisini bulduk. Aman diyeyim sakın sessiz olun. Baldi Hoca falan duymasın, tamam mı? Kesinlikle. Hocam o, o yo hocam kendi kendime konuşuyordu hocam. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Baldi'liyoruz. Evet dostlar, bugün Baldi hocam manita yapmış. Hiç bize de söylemiyor adam ya. Ben daha yeni gördüm. Ya bu nasıl bir adam ya? Bu benden gizlenir mi abi? Ay, ayıp ya. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, bugün çok güzel bir animasyon izleyeceğiz. Baldi'nin aşık olduğu bir animasyona bakacağız. Ben de merak ediyorum nasıl olduğunu, izlemedim. Evet arkadaşlar, lafı daha uzatmadan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Burada bir tane çocuğu kovalıyor Baldi hocam.
Welcome to my schoolhouse.
Hocam, hocam her yerde millete rezil ediyorsun ya kendini.
Now it's time for everybody's oh.
Bu ne oldu, bir dakika, hoca başka yere mi odaklandı? Çocuğun gözleri yok oğlum. Oy, hoca aşık oluyor bak. <laughs> Ağzını salyasak da mı? Hoppa! Bak bak bak, adamın haki hareketlere bak.
Hi. Hmm. Problem one.
Buna da mı soru soruyorsun hocam?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Great job. Problem two.
Ya sen tut fıstık gibi manita bul. Ondan sonra gel ona soru sor.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Bu nasıl bir vizyonsuzluk Baldi Hoca? Baldi Hoca bu nerenin vizyonu? Bu kızı alıp bir kafeye mafyaya götürse bundan daha iyi. Güzel bir ortam yaratır adam.
Ben bir davarım.
Kızı getirmiş soru soruyor kıza.
Salak yemin ederim.
Acaba kalite kontrol mü yapıyor? Zeki mi, akıllı mı, manyak mı diye olabilir. Bu Baldi Hoca'dan her şey beklenir.
Doing fantastic.
Bilebilecek mi acaba sonuncu soruyu? Bak sonuncu soru geldi. Kalite kon... Ne oluyor oğlum? Oha, bildi. Nasıl bildi oğlum? Bunun cevabı böyle bir şey mi? Kendi de bilmiyor ne söylediğini. Salladı bence, o da salladı. İki manyak birbirini buldu arkadaşlar. <laughs> Ya, ya kafayı yedi adam ya. Bak bak, o da nasıl kırıtıyor bak. Yapacağı şeyi biliyor, kırıtıyor. Lan bu kızlar yok mu bu kızlar? Bunun da gözleri yok çocuğun. <laughs> Baldi Hoca kendini kaybetti. Hoca sinirlendi.
Oh.
Aha küstürdü kızı. Aha Baldi Hoca'nın gerçek yüzünü gördü, döndü ve gidiyor. Sıçtı Baldi. Kalbi kırıldı. Oğlum o çocuğun ne suçu vardı lan, o çocuğa tuttu yapıştırdı. Koş Baldi koş. Yakala kızı. Ya işte Baldi Hoca, her kuşun eti yenmez. Gün gelir seni de rezil eden çıkar ortaya ya işte.
Da kapak olsun.
<laughs> Oha bir de playtime geldi bak. İp atlayak diyor. Oğlum kadın gitti. <laughs> Playtime burada olduğu gibi her yerde gıcık.
Oh.
Her yerde sorunlu, her yerde sıkıntılı. Bir işin gücün var ya, playtime geldiği zaman sıçtın, o bok olur o iş. O da bu, onun en iyi örneği de burada işte. Aha o en iyi örneği burası. Gitti kadın gitti. <laughs> İp atlatıyor ya. Oğlum salın lan şu adamı, yazık lan. Hoca üzgün, ders işlemiyor artık.
Give me something great.
<laughs> Oğlum şunun niye suratı yok lan? Aga lan, üzüldüm lan. Bir şeyler dönüyor, dur.
Uh-huh.
Aa geldi Baldi hocanın yanına. Aha lan ne oluyor? Lan! Güzel bir son. Ulan Baldi hocanın sevgi gösterisi yaptığını ilk defa görüyorum. Kick me mi? <laughs> O da onun arkasına yapıştır. Hit me with chapter rule diye. Bunların Türkçesi ne oluyor? Ben mal mal gülüyorum da bilmiyorum ki. Bir dakika bakayım hele.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
<laughs> Baldi Hoca'ya beni tekmele yazdırmış. Bunun arkasına da beni bir kuralla vur yazdırmış. Ne alakası varsa anlamadım. Ama bana tekme vur güzelmiş.
Oh.
Ne olacak acaba? Dur. Ha bitmiş, buraya kadarmış. Bu kanal bir de Baldi versus Sonic animasyonu da yapmış. Onu izleyelim bir de. Yani Baldi'nin Sonic'le ne bir bağlantısı olabilir ki bilmiyorum yani.
<laughs> You're mine!
<laughs> Kırmızıyı da buraya yatırmış. Oha oğlum Sonic cevabı veriyor. Donut cevabı verdi, Sonic yazdı. Mal. Hepsini dövmüş, hepsini. Sonic geldi.
This race is mine! Okay, no more playing around.
Sonic şimdi onların içinden geçecek. Bak izle.
Here we come!
Bu ne git git bitmez bir sınıfmış oğlum.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ne yapacak? Buna da soru soruyor. Bildi. Birinci soruyu bildi. İkinci soruyu da bildi. Ne oluyor? Biliyor mu? Bunu da bildi.
That was too easy.
Ananı arvadını bunu da bildiler oğlum. Ne oluyor?
Let's blast through this race. Don't hold anything back now.
Ne fırlatıyor? Aa bütün soruları biliyor. Şeyleri de atıyor.
Oh.
Müzik durdu. Baldi Hoca'nın cetveli düştü. Sonic Sonic sapladı. Baldi versus Sonic'te Sonic sapladı. Oo, cetvellerini aldı. Ne oluyor?
<laughs> Süpürgeye bindi kaçıyor. Allah'ım çıldıracağım. Animasyona bak. Allah'ım yarabbim. <laughs> Üstüne playtime fırlatıyor ya. Allah için şuna bak.
Eggman, you know you can't win.
Bu nasıl animasyon?
Give me something great.
<laughs> Ya patates adamı fırlatıyor bu sefer de.
What? No items. No items. No pass.
Yani neyi vereceksin? Hiçbir şey veremez bu. <laughs> Ne oluyor şimdi?
No running in the hall.
Oo, bu da onu kilitler.
Oh no!
Tamam.
Your parents will hear about this one.
<laughs> Parmak adam da aldı götürdü. Ne oldu? Çıkmaz sokak. Sonic kaldı orada bak. Aa, Baldi Hoca yalvarıyor oğlum. Sen beni hep döverdin. Sen bana bunları yaptın, şimdi sıra bana geldi diyor bak. Oy. Yapıştır lan, vur lan, vur lan, vur. Allah'ın cezası, vur. Animasyonları gerçekten çok güzel yapmışlar. Hele bu ikinci izlediğimiz animasyon ya muazzam bir şeydi ya. Adam ne kadar güzel yapmış bunu. Tam benlik işte. Ben de Baldi ile böyle uğraşmayı seviyorum ya. Benim gibi bir şey olmuş bu da. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.